Merhaba Kova burçları ve yükselen kovalar, hoş geldiniz. Ben Sitare ve bu videoda Ağustos ayını konuşacağız ve Ağustos ayında özellikle sizin konularınız, kişisel konular daha ön planda olacak ve iletişimle ilgili konularda da biraz zorlanmalar, biraz mücadele gerektiren durumlar söz konusu. Şimdi ayın başında hemen üç Ağustos'ta bir dolunay var Kova burcunda. Tabii ki başında da söylediğim gibi bu konu genelde sizinle alakalı, gündelik hayatınız, kişiliğiniz, kimliğiniz, karakteriniz ve e, yani hayata aslında o baktığınız perspektifle, gelecek e, öngörülerinizle, yani gelecek e, geleceğe bakış açınızla alakalı konular daha fazla gündemde. Şimdi bu dolunay tabii ki işin içerisinde biraz da eşi ve ortaklık konuları da gündeme getiriyor. Ve veya da çok yakın arkadaşınızla ilgili konular da olabilir tabii ki de. Yani burada bir dengeleme, ikili ilişkilerinizde bir dengeleme e, olmak zorunda ve bu dolunaylar genelde çatırdamaları, biraz böyle tartışmaları içerisinde barındırır. Biraz gergin enerjiler vardır ve bu gergin enerjilerin üstüne de bir de Uranüs'ün açısıyla birlikte ev, aile hayatınızla ilgili ani e, tepkimeler, ani duruşlar, ani farkındalıklar gündeme gelebilir. Ama bununla birlikte kopmalar da olabilir. Yani çok uzun süreden beri taşıdığınız bir yük, ikili ilişkiler arasındaki bir yük, eşinizle, ortağınızla veya sizin karşınızda gördüğünüz insanla ilgili böyle asla bu değişmez ama bir zorlanan bir konu da bu dönemde böyle bir çatırdamayla aslında bazı şeyler farkındalık getirecek size, çözümler getirecek veya kopmalar getirecek. Bu genelde iç dünyanızla da çözeceğiniz veya evin içerisinde, ailenin içinde çözeceğiniz, belki maddi konuların içerisinde gayrimenkul gibi konularla çözeceğiniz bir durum var. Peki siz bunu nasıl halledeceksiniz ama e, yönetebilecek misiniz? Biraz yönetmekte zorlanıyorsunuz açıkçası. Farkındalığınız çok yok. Biraz bilinçaltınız belki size bir şeyler söylüyor. E, sorumluluklar getiriyor. Belki iş yaşamınızla ilgili konuları hayatınızda getiriyor. Ama bu konuyla ilgili konu, durumları yönetmekte bir tık bu durumda zorlanıyorsunuz açıkçası. Bu farkındalık, bu aydınlanmayla, bu kopmayla ne yapacaksınız, nasıl başa çıkacaksınız? Biraz e, zihinsel olarak bilinçaltınızı zorlayan konular, korkular var belki de. Bu korkularla bazen yani bu dönemde bir, bir şekilde yüzleşmek gerekecek galiba. Şimdi e, Merkür Aslan Burcu'na geçiş yapıyor beşinde ve yirmi Ağustos'a kadar da seyrini burada sürdürüyor. Demek ki biraz el, e, eşinizin veya ortağınızın eli güçlü gibi duruyor burada. Veya o daha çok konuşacak, onun konuları daha çok konuşulabilir. Veya böyle iletişimde daha kükrer, daha taviz vermek istemeyen bir yapıda olabilirsiniz. O da olabilir. Yani bunu çünkü yedinci evde olduğu için siz sonuçta karşıdan gelen bir tepki de olma ihtimali daha yüksek aslında. Eşiniz böyle bir e, güdülenme durumunda olabilir. Siz de bunu yani pek aşağı, yani sakince karşılamayacaksınızdır muhtemelen. Ve burada böyle bir e, laf dalaşları olabilir. Kendinizi rahat e, ifade ediyorsunuz ve karşıdaki de çok rahat ifade ediyordur ama bu rahatlık bazen de, e, yüksek dozajlara, fazla, fazla, e, durumlara neden oluyordur. Bunun haricinde eğer daha stabil bir durumunuz varsa dediğim gibi burada iletişim, ile, yazmak, konuşmak, yakın çevreyle ilgili konularda daha önemli, özgüvenli, eşinizle birlikte hareket edeceğiniz, daha güçlü durabileceğiniz noktalar var. Ama tabii bu dolunaydaki biraz sıkışıklıkları çözmeniz gerekiyor. Ve yirmisiyle de yirmi Ağustos'ta beş Eylül arasında da Merkür Başak'ta olacak. Bu eğer böyle bir kopma sonucunda bir parasal mevzular gündeme gelirse buralarda bunları konuşursunuz. Eşinizin, ortağınızın parası, finansal konular ve bankadaki paralar, krediler, borçlar, miras gibi konular gündemde olacak, olabilir bu konu, konuşmalarda. Veya da çok titiz, eleştirel, ince düşünerek yaptığınız şeyler varsa burada küçük krizler olabilir, zorlanabilirsiniz, onlarla uğraşabilirsiniz. Yani bu zihinsel olarak çok yoğun bir tecrübe içerisinde olacağınızı on beş gün gösteriyor. Biraz yorulursunuz. Yani kovalar böyle çok dindin, ince ince düşünüp oya oya yapmak istemezler genelde. Bu biraz daha hani onları yoracaktır, hassas kılacaktır. O yüzden buralar biraz dediğim gibi parasal konularla uğraşmak belki sizi hassas, yorucu kılabilir veya da uğraştığınız işler. Ve Venüs Yengeç Burcu'na geçiyor yedi Ağustos'ta ve altı Eylül'e kadar, <laughs> altı Eylül'e kadar da seyrini burada sürdürecek. Şimdi bu çalışma hayatınızla ilgili konularda biraz yoruculuk, yorucu durumlar getirecek aslında. Yani bu şöyle oluyor, e, sağlığınıza dikkat edin demek oluyor. Çok yiyip içmeyin, şekerli gıdalara dikkat edin demek oluyor. Ve bunun haricinde de yani mide konusu vesaire e, ön planda olabilir. Ayrıca ekstradan e, çalışma arkadaşlarınız, e, kadın arkadaşlarınız özellikle ve hizmet alıp verdiğiniz yerlerle ilgili konular biraz daha tatlı akıyor. Daha böyle duygusal içerikli akıyor. Yani ya iş yerinizden birisiyle birlikte olabilirsiniz veya oradaki ilişkileriniz duygu kaynaklı ilerliyor. Yani daha mantık veya da zorlayıcı değil ama burada duygular birazcık daha bu dönemde işleyecek gibi duruyor. O yüzden e, hassas, daha e, belki koruyup kollamanız gereken, daha ince düşünmeniz gereken durumlar söz konusu. Biraz bunlar sizi bir kova olarak bu kadar samimi ve yakın ilişkilerden çok aşırı derecede hoşlanmadığınız için biraz yoruyor olabilir. Buradaki konular daha hassas, güzel, endişe içerisinde. Tabii böyle bir hassasiyet var çünkü o vardır ya böyle hani hassas olduğunuz şeyde biraz endişe, duygusal olarak tatmin olma isteğiniz vardır. Ve buralar o, o, o dönemde daha yoğun olacak. Şimdi tabii ay sonuna göre giderken de bunlar birazcık sıkışacak. Oraya da geleceğiz.
Şimdi on dokuzunda bir yeni ay var. Ee, yine Aslan Burcu'nda. Bu yeni ay size eşle ilgili konularda, ortaklı konularda yeni başlangıçlar getirecek veya onların hayatında başladığı bir şeyden de siz esin, yani destek alıyor veya da onunla etkileniyor olabilirsiniz. Bir başlangıç var ve bu başlangıç biraz da iletişimden gelen bir konusu var. Yani güçlü, mücadele e, ettiren ve bir e, tarafı var yani bunu kendini ortaya koyan. E, zaten bu altı ay boyunca bu konularla çok uğraşacaksınız. İletişim, yazma, e, yakın çevre, e, eğitim, ticari ve teknik konularla. İşte bu yeni ayda da sanıyorum buradan bir e, desteği e, ne başlayacak. Güçlü bir destek. E, bu güzel akan bir enerji kovalar içinde iyi yönetilmesi gereken ama biraz karşının elinin daha kuvvetli olduğu bir durum olabilir. Ve buradaki rahat akan, bencil, biraz böyle kendini ortaya koyan, ne istediğini bilen ve biraz da böyle mağrur bir durumla ortaya koyan bir durum var. Şimdi bunu iyi yönetemezseniz gelecek planlarınız için hayatınızdaki olayları bozabilirsiniz. Yani hayatınızdaki bu çok rahat, yani biraz siz kolektif bilinçte herkesin bir şekilde buradan e, faydalanması, belki iyi bir e, gelecek sunmak adına ilerlediğiniz bir şeyde çok bencil, kendinize dönük e, bir hareketle ve mücadele ettiğiniz zaman işler birazcık e, sarpa sarabilir. Buna dikkatli olun. Yani o dengeyi iyi kurun. Ben böyle söylüyorum, böyle olacak durumundan biraz kaçınmakta fayda var. Çünkü sonrasında böyle biraz işler kadersel olarak bozulacak veya sizi zorlayacak gibi duruyor. Gelecek planlarınızı yaparken işler istediğiniz gibi akmayabilir. Ve e, bu ay aslında şöyle de bir e, durumu var. Şimdi sene başından beri gelen ve, ve bizim bir şekilde bunu kabullendiğimiz bir durum var. Yani tamam, pandemi vesaire okey, ama bunun haricinde sizin hayatınızda belki kurumsal konularda, işle ilgili konularda hassasiyetler oluşturacak mevzularda biraz e, kabullenmek ve kabulleniciliğin üstünde de bunu çok rahat bir şekilde adapte olarak hayatınıza alma durumu var. Şimdi burada bunu e, pek yapamayacaksınız. Tepkinizi koyacaksınız, tartışmanızı koyacaksınız, mücadelenizi koyacaksınız buraya. Yani öyle arkanıza yaslanıp işte tamam bu, bunu da böyle kabul ettim olmayacak. Güç mücadeleleri içerisinde olacaksınız. Sizi baskılayan konulara karşı tepki vereceksiniz. Bütün bunlar sizin iç enerjinizden çıkacak açıkçası. Yani e, böyle değişen koşullar olacak, sorumluluk alacaksınız. Bu sizi baskılayan konular için mücadelenizi ortaya koyacaksınız. Yani çok rahat geçmeyecek açıkçası ve ayın sonuna doğru yirmi beşinden sonra daha duygusal olarak bozan durumlar olabilir işlere. Yani daha fazla ilişkilerle ilgili sorumluluk almak durumunda kalabilirsiniz. Ve e, bu sorumluluklar e, dönüştürücü ve yalnız kalmak, iş arkadaşlarınızla ilgili konularda sizi yoran mevzular olabilir. Bunlara özellikle dikkat edin bu ay içerisinde. Tamam? Bilinçaltınızı fazla yormayın.
De, diyorum ve gerçekten o e, toplumsal bilinci de kaybetmeden hareket edin. Ve bana sorularınız olursa e, Sitare Astroloji'den, Instagram'dan ve sitare nokta net'ten de mail, oradaki iletişim adresinden bana ulaşabilirsiniz. Çünkü danışmanlıkla ilgili, eğitimle ilgili ve sorularınız oluyor. Bir sorun var diye bir bölüm açtım sitare nokta net'te, mail şeyde, internet adresinde oradan görürsünüz zaten. Böyle sorularınız oluyor. Onlara e, geri dönüş yapıyorum tabii ki de ve oralardan bana herhangi bir şey için ulaşabilirsiniz. Sizi kocaman öpüyorum. Güzel bir e, ay olsun diyorum. Bay bay.